I want that money, so I keep my business running. Fast life, bottoms up, all time high, I'm ballin'. I want it all, so I got to keep it coming. I want that money, so I keep my business running. Fast life, bottoms up.
Son Sürat TV'den herkese merhaba. Bugün sizinle İstanbul programıyla beraberiz. Adana'da ilk altılıyı buldurduk WhatsApp grubunda. İkinci altılıda da yine bulduk ama ben burada Görkem Kaptan dedim. Ama Görkem Kaptan buranın atları değilmiş. O bence 2-3 segment aşağıda daha rahat koşar ama kendi dişine göre rakipleri bulduğunda istediği koşuları yapamadı. Ve açıkçası beni çok şaşırttı Görkem Kaptan. Yani çok inandığım, güvendiğim Görkem Kaptan Baybarsan'an rezil etti Görkem Kaptan'ı. Bundan sonra biraz zor toparlar. 2-3 alt grupta çok rahat yarışlar yapar diyorum Görkem Kaptan. Galip Bey, belki de Adana'nın en bomba atını ikinci at olarak verdik. Bizi üzmedi. Çünkü çok güzel çalışıyordu. Çalışmalarının hakkını aldı. Umarım bundan sonra da karşılığını alırız. Tek kelimeyle bravo. 2 altıda cuk oturdu. Helal başkan demiş. Sağ ol, var ol. Emeğinize sağlık. Allah razı olsun. Adaşım gelmiş. İyi yayınlar. Bol şanslar. Sağ ol, var ol adaşım. Hoş geldin. Sefalar getirdin. Şu an tabi altılı var. Rusçuk koşuyor. Bakalım Rusçuk da gelecek mi? O da alternatif tekimli WhatsApp grubunda. Patlamıyor abi ya. Bu aralar hakikaten altılılar patlamıyor ve hakikaten sinir oluyorum. Yani at yazıyoruz, çok at yazıyoruz, olmuyor. Az at yazıyoruz, olmuyor. Patlaması lazım, patlamıyor. Ama umarım bir düzene gider. Altılılar patlar, güzel meblağlar alırız diye ümit ediyoruz. Teklerde yana sıkıntımız yok. Tekleri bir şekilde çözüyoruz. Nerede tekin geleceğini biliyoruz. Farkına varıyoruz ama patlama noktasında bir türlü patlatamıyoruz. Yarın İstanbul ikinci altılıyı vereceğim dostlar. İlk altılı hiç çalışmadım. İkinci altılıyı vereceğim. Bir tane tekimiz var. 3 tane alternatif tekimiz var. Umarım şans yanımızda olacak. Adaşım Urfa şablonu WhatsApp grubunda olacak. Ona Samet bakıyor. Urfa'nın piri Samet. Samet Urfa işleri. Samet de hakkını da veriyor vallahi kardeşim. Muhakkak.
Urfa şablonu Samet'in takip edin. Çimler yeşermeden para yok sanırım. Vallahi öyle abi. Yani çimlerin biraz yeşermesi lazım ki para gelsin. Olmuyor. Şey bekliyorum artık. 28 olduğu için hadi belki 5'inden sonra bir patlama yaparlar mı? Maaşlar yatınca, insanların maaş yatınca TJK'nın kotasıdır böyle. Buralar para vermez ama 5'inden sonra bir para vermeye başlar. Çünkü bombalar gelir. Acaba yine aynısı olacak mı? 5'ini bekliyorum ya, 5'inden sonra büyük paralar verebilir diyorum bu konuda. Dedikten sonra yavaş yavaş biz ilk altının ilk koşusuyla başlayalım. Dediğim gibi İstanbul ikinci altılıyı vereceğim. İlk altılıyı hiç çalışmadım ama ikinci altıyla sizlerle beraberiz. Maiden bir koşu, dışarı ait 3 yaş İngilizler 1300 metre sentetik. Toplamda 13 isim var. Normal şartlarda bir aksilik olmasa bu koşuyu 13 numaralı Zelucci'nin çok rahat kazanması lazım. Hele ki son ikinciliğinden sonra burada güle oynaya gelmesi lazım. Ama yani çok net de güvenemiyorum. Çünkü Maiden'larda biri patlıyor, birinde favori bitiyor. O yüzden burada 13 numara Zelucci alternatif tekim olsa da rakipleri var. 13 numaralı Takdir, 6 numaralı Parima, 8 numaralı Point Memo, 9 numaralı Prince et Ada. 13, 12, 6, 8, 9. Bir at daha var. Burada 1 numaralı Mystic. Son koşusunda çok gerilerde bekledi ama Sait'in böyle o kadar geride beklemez. Ters bir yarış yapabilir. Bir de bir çizik atalım. İlk koşu sıralamam 13, 12, 6, 8, 9, 1. Şans yanımızda olsun ilk koşu için. <clears throat> İkinci koşuya geldiğimizde ikinci altının ikinci ayağı handikap 15 dışarı bir yarış. 4 ve yukarı Araplar 2100 metre sentetik. Toplamda 11 isim var. Burada da aslında önüne çıkan bir atım var bende. 11 nasıl demişsin abi. 11'e senin için bir yorum yapayım. Cyrex Ali Yıldız'la ya ben bu Cyrex'e çok gittim geldim. Çok iki yarışında oynadım. Yani Zelucci geçmiş Cyrex'i. Bir daha da geçebilir. Bir daha kazanabilir. Yani Zelucci'nin geçtiği bir yarışta Ben de koşmadı açıkçası ya. Ama inanıyorsun abi muhakkak bir çizik at ama ben de açıkçası Alex koşmadı bu koşuda. Ama benim sıralamam ilk koşu için 13 alternatif tekim 12, 6, 8, 9, 1. Hakan abim gelmiş. İyi akşamlar kardeşim. Kolay gelsin. Yazdığın ganyan olsun demiş. Adige demiş. Adige abim sağ ol, var ol. Geldik günün ikinci koşusuna. Altının ikinci ayağı, ikinci altının. Burada bir alternatif tekim var. O da 5 numara Üstün Kız. Son ikinci ve dördüncülüğü aldırış etmiyorum. Daha çok, daha çok beklentim var bu attan. Buranın atı olduğunu düşünmüyorum. Ahmet Çelik de çok farklı bir yarış yapabilir. İlk sıradan vereceğim. Rakipleri var mı? Elbette var. 4 numaralı Aller Gülü. 7 numaralı Hırsın Ateşi. 10 numaralı Tatlı Çağ. 6 numaralı Kadife Kale. Çok yeri olanlar muhakkak yeri olanlara bir at önereceğim. O da 11 numaralı Çağlayan Şelale. Eğer yarın Çağlayan Şelale gelirse kimse de kupon kalmaz. O yüzden yeriniz varsa muhakkak yazın. 5, 4, 7, 10, 6, 11. Bu koşu için sıralamam olacak. Günün 6. koşusu ikinci altında 3. ayağı. Kısa vade 8, 4 ve yukarı İngilizler 1400 metre sentetik. 60 gün arası olmasa, bak 60 gün arası olmasa Edgar bunları cebinde taşır. 60 gün arası olmasa Özcan Yıldırım'la Edgar bunların hepsini cebinde taşır. Alternatif tekim. Yani şöyle bir yarış görseydi derdim ki net bank ama diyemiyorum. Alternatif tek vereceğim. Rakipleri var mı? Var. Son koşusunda resmen dişlik gösteren, her anında yarışın içinde olan 2 numaralı Emir Kurcak. Küçük oyuncaklara 1-2, 2-1 yeterli. Ama geniş oyuncaklar son birinciliğinde artık Ali Yıldız'la özdeşleşen, Ali atın gelmediği yerde Ali'nin getirdiği 3 numaralı Meke Fire. Eğer şayet kafayı alırsa bir beyaz bayrak aynen beklediğim 6 numaralı Sanduan. Ama yarış süratli gideceği için Altan var. Sanduan, Perfect Player'ın kapışmasında Sanduan'ı rahat bırakmayacakları için Sanduan'ı sonlarda veriyorum. 1-2, 2-1 küçük oyuncakları yeterli. Çizgi 3 ve 6 buranın sigortası olur diyorum bu koşu için.
Günün 7. koşusu altının da 4. ayağı 1500 metre sentetik handikap 21 koşu. Şimdi bu yarışa baktığımız zaman aslında bir numaralı ileri sürmede kafaya gidecek. Eray Kan öne gidecek. Azeri Damat öne gidecek. Ama burada kafayı kim alacak? 4 numaralı Azeri Damat alacak. Eray Kan da Azeri Damat'ı bozmaya çalışacak bir sürat yarışına girecek. Bunların arkasına yatacak olan 1 numaralı ille de sürmeli. Kilo avantajını yaşamazsa alternatif tekim bu yarışı kazanabilir. En ciddi rakibi de 6 numaralı Turnada. 1-6, 6-1 yine küçük oyuncaklar emekli işine yeterli. Ama sigorta isteyenlere buranın sigortası da 3 numaralı Akkobak olur. 1-6, 6-1 çok çok önde. Buranın sigortası da 3 numaralı Akkobak. Dostlar 28 kişiyiz. Beğenilere basalım. Like önemli. Like'ları lütfen boş geçmeyelim. Günün 8. koşusuna geldiğimizde handikap 15, 4 yaş Araplar 1200 metre sentetik. Toplamda 9 isim var. Son koşusunda aldırış etmediğim bence Vedat Abiş'le uyuşamadıkları için böyle bir yarış yapan ama yarın bence Vedat Abiş'le daha iyi bir yarış yapacağını düşündüğüm 5 numaralı Mesutcan alternatif tekim. En ciddi rakibi 4 numaralı Namsal. 5-4, 4-5 yine emekli işine yeterli diyorum ama geniş oyuncaklara kupon o kadar küçüldü ki geniş oyuncaklara 4 numaralı Lazman, 1 numaralı Efe Mete Bey ve buranın bombasını da 9 numaralı Zengin Yele'den bekliyorum. 5 4 pardon 5 3 4 1 9 bu koşu sıralama olacak. Yani eğer bir sorun yaşa aynen bir aksilik olmazsa aslında bu yarışın mantıken bitmesi ya 5 ya 3 ya 3 ya 5 kazanır ama dediğim gibi ikisi de eksik koşarsa o zaman 4-1-9'da devreye girebilir. 30 kişiyiz dostlar. Like'a basalım, beğenileri eksik etmeyelim. Emek veriyoruz. Emeğimizin karşılığını alalım. 9. koşuya geldiğimizde yine maiden bir koşu dişilere ait 3 yaş İngilizler 1300 metre sentetik. Dostlar burada bir at var. İlk çıktığı koşuda yani resmen at tedirginlikten yarışı kaybetti. Yoksa Wolflock çok rahat geçerdi. Ben yarın net kazanacağını düşündüğüm Vedat Abiş idaresinde belki kafayı alıp beyaz bayrak yapacağını düşündüğüm ya da en kötü ihtimalle 12 numaranın arkasına yatıp son düzlükte 12 numarayı da geçip kendini fotoya atacağını düşündüğüm 7 numaralı Mahsa benim gün özelinde en net bankam olacak. Ben son aya kadar gidip Vedat Abiş'e güvenip Mahsa'ya da kazanmasını bekleyeceğim.
Emir Kurcak sahibi Çerkes'dir. Attan iyi anlar. Çerkesler, ben de yarın ilk yarış yapmasını, iyi yarış yapması bekliyorum. Canlı gönülden istiyorum. Yani abi eğer yani Edgar aradan etkilenirse Emir Kurcak Edgar'ı geçer. Ki son koşusunda da hazır olduğunu, formlu olduğunu bence Emir Kurcak gösterdi. Yarın Edgar'ı geçebilir Emir Kurcak bence. Son koşuda da net bankom 7 numaralı Massa olacak. Ben Massa'nın net kazanmasını bekliyorum. Yani o ikincilik ben bayıldım. Ata bayıldım. Bir Torok yavrusu. Net kazanan olması lazım. Bizi üzmezse Massa yarın net kuponu son ayakta bize yüzümüzü güldürür diyorum dostlar. Gün özündeki en net banko. Dostlar yayından sonra yorum kısmına yorum yaparsanız emeğinize sağlık, sağ ol, mal diyor fark etmez ama yorum olması, beğenilerin çok olması beni keşfette öne çıkartır. Bu da kanalımızın daha çok büyümesine engel sebep olur. Bu yüzden sizden ricam yayından sonra yorum kısmına yorum yapmanız, beğeni yapmadıysanız da beğeni yapmanız. Bunlar önemli. WhatsApp grubumuzda da dediğim gibi bugün de yine 2'de 2 Adana'yı buldurduk. Antalya'da şu an Rusçuk'tan yatlama, canımız sağ olsun. Altılı bitmez. Her gün bir altılı var. Hepinizi çok seviyorum. Allah'a emanet olun. Sağlıcakla kalın. Yarın görüşmek üzere. Şans bizim yanımızda olsun. Bahtımız gülsün. Kazanan bizler olalım. Sağ ol Vural abim. Mehmet hoş geldin. Teşekkürler.
Want it all, so I got to keep it coming. I want that money, so I keep my business running. Fast life, bottles up, all time high. I'm ballin'. I want it all, so I got to keep.